Bodrum'a Gelelim YouTube kanalından herkese merhabalar. Şimdi size çok aranan modelde bir satılık daire göstereyim. Daha doğrusu iki daire göstereceğim. Burası ortak alanı. Gördüğünüz gibi ortada bir havuzumuz var. Burası neresi biliyor musunuz? Ortakent Yahşi denen sahil. Hemen şu önümüz deniz. Bakın yürüyerek şimdi oraya ineceğiz. Şurada görüyor musunuz denizi? Yani 50-60 metre falan yani böyle. Şimdi önce evleri gezelim. Ondan sonra devam edin izlemeye, sahile inelim, plajı göstereyim size. Sitenin orta alanı burası. Şöyle palmiyeler falan filan. Evet, güzel hızlı bir çekim olacak. Burayı bence kaçırmayın. Tam aranan tipte. İkisi birden satılık, alt üst alabilirsiniz. Yani burası topraktan burayı alan kişi satıyor. Şu ön cephelerden değil yalnız, şöyle. Bu birinci 2+1, bu ikinci 2+1. Altlı üstü de alabilirsiniz, tek tek de alabilirsiniz. Burası alt katın veranda bölümü. Burası ön tarafı. Hızlı geçiyorum ama anlayacaksınız. Kolay. Şimdi binanın çevresini bir döneyim, ondan sonra kapıdan geçeyim. Anlayın krokisini. Burası da arkadan geliş. Arka tarafları da bahçe gördüğünüz gibi. Böyle. Dolayısıyla şu alanda bu alt katın görüyorsunuz. Değil mi? Böyle çevresi. Şimdi şuradan buraya giriliyor. Üst kata döneceğiz. Buradan gireceğiz. Şimdi buraya girelim. İlk satılığımız bu. Bahçe katı. Şöyle bir. Burası teslime hazır bu arada. Gelip alıp oturabilirsiniz. Bakın. Klima takma yeri var. Klima alacaksınız. Sıfır burası. Dolaplar gayet güzel. Hiç kullanılmamış. Tek marka ankastre üçlü setimiz var. Dolaplarımız bu şekilde. Grossmax yazıyor üzerlerine. Belki markayı biliyorsunuzdur. Dolap yerimiz vesaire. Yani tam bir yazlık. Mütevazi, çok büyük bütçeler ödemeden alabileceğiniz bir yazlık. Buranın fiyatı ve konumu, performansı çok iyi. Neden çok iyi? Bu fiyata Bodrum'da bir yer yok. Ve burası sıfır. Denize de yürüme mesafesinde. Daha ne olsun? Şöyle gömme dolaplarını buranın mal sahibi kendi yaptırmış. Normalde içlerinde yok. Sıfır daire alıyorsunuz, evet. İzleyin. Şimdi burayı bitirdik. Burada bir salonumuz var, mutfağımız var. Girdiğimizde bakın ortak banyo, sağ sol birer tane oda. Gayet avantajlı. Şimdi size üst kata götürüyorum.
Burayı hızlı almanız lazım. Burayı beklerseniz yazın fiyatı üzerine %30 %40 koyar, satıştan da kalkabilir. Çünkü yazlıkçıya kiralanma imkanı doğacak. Yatırımcılar için de alıp hemen içine eşyalarlarsa kiralama imkanı da olur. Güzel kira getirir burası. Denize yürüme mesafesinde. Şimdi çıkacağız buradan, denize yürüyeceğiz beraber. Evet. Evet. Uygun fiyatlı yer istiyordunuz. Buyurun size uygun fiyatlı avantajlı bir yer. Burası da salon ve mutfak. Buranın mutfağı da bu şekilde. Gördüğünüz gibi. Burası terasımız. Bayağı büyük güzel bir teras var. Yan taraflı terası görüyorsunuz. Biraz evler birbirine yakın olabilir. Ama fiyat gerçekten iyi. Bodrum'da bu fiyata yer zor. İnanın eski Bodrum mahallelerinde buraya uzak olduğu halde, yani denize, ara sokaklardaki 2+1 evlere bu paraları istiyorlar. Burası onlardan çok daha mantıklı. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Şimdi devam ediyoruz. Aynı tasarım. İki oda ve bir ebeveyn, bir ana banyo. Gördüğünüz gibi. Biri altta, biri üstte. Gömme dolapları, odalarım var. Eşyaları koyup direkt yerleşebilirsiniz. Evet, fiyat için beni arayabilirsiniz. Ben size hızlıca 7/24 cevap veriyor olacağım. Şimdi beraber sahile inelim. Sahile mesafesini ölçelim. Siz de tamamen olayı anlamış olun. Güvenlik kulübeleri de var. Yani güvenlikli de bir site. Etrafında ışıklandırmalar var bakın. Gayet güzel. Şimdi sahile doğru devam ediyoruz. Evet, aşağı doğru devam ediyoruz. Bu arada kanalımı takip etmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Kanalımda böyle yüzlerce video var. Bu arada benim iki tane kanalım var. Bir tanesi Bodrum'a Gelelim Light, bir tanesi Bodrum'a Gelelim. Bu fiyattaki yerler Bodrum'a Gelelim Light'ta oluyor. Ne demek bu? Belirli bir fiyatın altındakiler, uygun fiyatta olan seçenekler. Bir de Bodrum'a Gelelim diye bir kanalımız var. Orada 1 milyon euro, 2 milyon euro, 3 milyon euro öyle yerler var. Öyle ikisini ben ayırmaya çalıştım. İnşallah faydası olur. İleride kanalda video sayısı arttıkça daha işlevsel olacak. Daha güzel olacak. Şimdi bu ön taraftaki arsayı bu proje almaya çalışıyor. 1380 metrekare mi? Öyle bir metrekarede bir arsa burası. Sosyal tesis yapacaklar. Şunun da benzerinden üzerine koyup sosyal tesisin İşte kafeteryası, mutfağı olmasını planlıyorlar ama sözü yok. Yani ama alan bu terk alanı değil ama satın almak istenen bir alan. Burada sonuçta imar yok. Burada var tabii ki. Gördüğünüz gibi. Şimdi aşağı doğru devam ediyoruz. Sahile aslında ben de inmedim. Sizle beraber iniyorum. Umarım beğeniriz. Burası Yahşi'de bölge olarak, konum olarak çok güzel bir yerde. Yahşi Bağla. Bağla ile Yahşi arası diyebiliriz aslında. Şimdi sahile doğru iniyoruz. Mutlaka geldiğinizde burayı görün. Adam tam motoru çalıştırdı biz geçerken. Evet, iki kanalımızı anlattık. Siz şu an bunu muhtemelen ilkin genelde Bodrum'a Gelelim Light kanalında yayınlıyorum. Orada izleyeceksiniz. Bir süre sonra da Bodrum'a Gelelim kanalında yayınlayacağım. Bodrum'a Gelelim kanalında her türlü konut olduğu için orada sırayla yayınlamak zorunda kalıyorum. Şu an sırada olan 4-5 tane video var. Takipte kalın kanalımızı. Instagram hesaplarımıza da bakın. Instagram hesaplarımızda daha erken paylaşım yapabiliyoruz. Çekime gitmediğimiz yerleri önceden orada paylaşabiliyoruz. Sonra çekime gidince de yayınlıyoruz. Kanalımızdan herkes memnun çok şükür. Bu anlatım tarzından ve amatörlükten. Evet. Size ben aradığınızda fiyatlar söylüyorum. Ben ne fiyat söylersem söyleyeyim. Sonuçta siz bu alıma yapmak istediğinizde alabileceğiniz en uygun fiyatı almaya çalışıyoruz. O sırada birçok yerde o konuştuğumuz yerin fiyatları dönüyor olabilir. Bu siz yanlış fiyatı duyduğunuz anlamınıza gelmez. Biz müteahhitin veyahut da mal sahibinin bize söylediği fiyatları sizlere söylüyoruz. Ama bazı emlakçılar çeşitli dönemlerde gördükleri fiyatları yazarak ilan çıkıyorlar. Halbuki mal sahibi bundan memnun değil. Siz o fiyata kendine çekmeye çalışıyor aslında. Alacağınız fiyat aynı, bir şey değişmiyor sonuç olarak. Öyle bir daha ucuzunu buldum. Market gibi değil yani bu iş. Evet, burası o muhteşem sahil. Muhteşem diyorum, tamam muhteşem değil. Ama sonuçta tertemiz çok güzel bir deniz var. İskele var. Şurada güneşlenme alanları var. Yani zaten Bodrum'un her yeri böyle. Gördüğünüz gibi en azından size özel. Buraya da yabancı kimse olmaz mesela bu plajda. Suyu falan çok güzel. Tavsiye ederim. <clears throat> Bu fiyata denize bu kadar yakın. Keşfedilmemiş bir yer olduğunu düşünüyorum. Burası kolay kolay fark edilecek bir yer değil. Şöyle biraz şunun üzeri boş olsa yürürdüm size ama maalesef boş değil. Bakın.
Harika. Yani sabah çıkıp burada yüzüp yüzüp dönüp evinize kahvaltınızı yapabileceğiniz kadar denize yakın. Gördünüz, beraber yürüdük. Bu fiyat gerçekten çok iyi. Fiyatı şu an söyleyemiyorum. Değişkenlik gösteriyor çünkü. Şimdi yaz da geliyor. Siz beni WhatsApp üzerinden arayın, sorun. Hızlıca ben size buranın fiyatını söyleyeceğim. Bana WhatsApp'tan yazarken buranın ekran fotoğrafını atabilirsiniz. Başlığını atabilirsiniz. Tarif edebilirsiniz. Ben size burayı hatırlayıp bilgi veririm. Kesinlikle güzel. Çok mantıklı bir yer. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek dileğiyle. Takip etmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Desteğiniz için şimdiden teşekkürler.